Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Mert. Benimle İngilizce öğrenmeye var mısınız? Diğer öğretmenlerden farkım şu, sizinle eğlenerek İngilizce öğreneceğiz. Ve diğer öğretmenler YouTube'da gördüğüm kadarıyla, bu sadece Türk öğretmenler için geçerli değil, yabancı öğretmenler de durum bu şekilde. Sadece anlatıyorlar. Bunların nerede kullanıldığı hiçbir şekilde bahsedilmiyor. Bir dil öğrenmek basit değil arkadaşlar. Yani insanların kültürünü öğrenmeniz gerek. O insanların yaşayış biçimini öğrenmeniz gerekiyor ki o dili güzel bir şekilde öğrenebilirsiniz. Peki biz sizinle burada ne yapacağız? Ben yaklaşık 9 aydır özel bir şirkette İngilizce öğretmenim. Bir yandan da İspanyolca öğreniyorum. Bu kanalda sizinle birlikte hem Meksika'dan arkadaşım Laura ile İspanyolca hem de benimle birlikte İngilizce öğreneceğiz. İşleyişimiz şu şekilde olacak. Herkesin bildiği üzere telefonlarımıza indirdiğimiz ama asla kullanmadığımız bir uygulama var. Duolingo. Peki biz bu uygulamayı neden kullanmayı sevmiyoruz? Çünkü uygulama biraz fazla tekrarlayıcı. Aslında bu güzel bir metot. Herhangi bir dil öğrenirken fazla tekrar etmek bizim için çok büyük bir avantaj aslında. Yeni bir dil öğrenirken ilk amacımız tabii ki de kelime öğrenmek. Duolingo gibi uygulamalar, yabancı bir dil öğrenmek istiyorum diyorsanız sizin başlıca kullanacağınız uygulamalar olacaktır. Peki o uygulamalar başlı başına yeterli mi? Bunun cevabı maalesef hayır. Ben burada sizinle birlikte listening yani dinleme aktiviteleri, reading okuma aktiviteleri, sizinle birlikte bir paragrafı, bir metni, bir hikayeyi çevirmeye çalışacağız. Arkadaşlar, gramer sadece bir yapıdır. Yapıyı bilmemiz bizim için önemlidir. Daha önemli olan şey bu yapıyı nerede kullanacağımızı bilmek. En fazla bir saatte İngilizce'deki bütün gramer konularını bitirebilirsiniz. Ama bu sizi şakır şakır İngilizce konuşturma haline maalesef ki getirmez. Peki bizim ne yapmamız gerekiyor? Bizim her öğrendiğimiz küçük bir tense bile olsa, en basitinden geniş zamanı bile öğrensek hemen onunla ilgili bir cümle alıştırmaları, dili hayatımıza katmamız gerekiyor. Ben su istiyorumu aklınızdan önce İngilizce kurmaya çalışın. Tabi bunlar öğrendikten sonra olacak. Ben aynı zamanda sizinle birlikte yaklaşık bir ay önce İspanyolcaya başladığımı ve şu an az da olsa konuşabildiğimi, kendi derdimi anlatabildiğimi ve bunu bir ayda nasıl yapabildiğimi ilerleyen videolarda sizinle paylaşmak istiyorum. Dersin işleyişi şu şekilde olacak. Ben Duolingo'dan gitmek istiyorum. Çünkü Duolingo'da yaşadığım bazı sıkıntılar var. Mesela benim arkadaşım olmasaydı ben de gerçekten İspanyolca öğrenirken çok zorluk çekecektim. Çünkü Duolingo bir anda zorlaşıyor. Normal size kelimeler gösterip bir anda cümleye geçiyor ve siz şey oluyorsunuz. I am a boy. I am ne demek? I ne demek? E nereden geldi? Bilmiyorum, aranızda Duolingo'yu bitiren var mı? Benim birkaç öğrencim bitirdi. Gerçekten gramer konularında Duolingo biraz yetersiz kalsa da kelime konusunda başarılı. Tekrarlayıcı olması da bir avantaj. Karantinadayız. Maalesef ki bu karantina süreci bitecek gibi de durmuyor. Yapabileceğimiz tek şey evimizde zamanımızı verimli bir şekilde geçirmek. Ve ben de burada size elimden geldiği kadar bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Kendi öğrenme serüvenimi, bir dil daha öğrendiğimdeki zorluklar. Dil öğrenmek kolay bir şey değil maalesef arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Hayatınızın içine almanız gereken bir şey.
Ve şu yalanları da artık diğer öğretmenlerden rica ediyorum bıraksınlar. Yani günlük 10 dakikayla yabancı bir dil bir haftada 30 günde bir kur atlamak demek. Sizin yabancı bir kişiyle 30 gün bir evde yaşayıp o kişiyle sadece ve sadece o dilde konuşmanın, eğer ki bu ortamı size o kurs sağlayacaksa, evet ben de gerçekten arkasında 30 günde bir dil öğrenilebilir değil, konuşulabilir. Hata yaparsınız belki, gramer hatalarınız vardır. Şimdi birisi bana gelip su istiyor ben dediği zaman nasıl anlıyorsam, biz yaklaşık haftada 4 tane video atmayı planlıyoruz. 2 tane ben, 2 tane Laura olmak üzere 2 İngilizce ve 2 tane İspanyolca video olacak. Bunlardan bir tanesinde ben İngilizce öğretirken bir diğerinde de yabancılar için Türkçe öğretmeyi planlıyorum. Aynı şekilde Laura da İngilizce bilenler için İspanyolca öğretirken bir tanesinde de İspanyollar için İngilizce öğretecek. Tek bir amacımız var, o da size bir şeyler katabilmek. O zaman hiç vakit kaybetmeden Duolingo programımıza bir göz atalım. Evet arkadaşlar, şimdi Duolingo sayfasını açtığımızda, bu arada Duolingo'yu isterseniz Google Chrome üzerinden veya kullandığınız internet tarayıcısından, isterseniz de telefonunuza veya tabletinize Google Play Store'dan veya App Store'dan indirebilirsiniz. Şimdi ilk indirdiğinizde size iki seçenek sunacak. Bunlardan bir tanesi Temeller 1, diğeri de düzey belirleme sınavı. Şimdi Temeller 1'e tıklıyoruz. Okey, bunlardan hangisi oğlan? Şimdi üçünün de öncelikle bir telaffuzunu yapalım ve siz de benimle birlikte tekrar edin. Boy, boy, woman, woman. Güzel. Sıra sizde. Boy, woman. Harika, süpersiniz. Man, man, boy, woman, man. Harikasınız benim öğrencilerim. Bir harika. Güzel. Boy, woman, man. Peki bunlardan hangisi oğlan? Aynen öyle. Şu kırmızı şapkalı çocuk. Tıklıyoruz. Bunlardan hangisi kız? Şimdi boy ne demekti? Boy ne demekti? Güzel. Man ne demekti? Adam. Boy, erkek çocuk. Peki bir de orada pembiş bir tokalı bir küçük kardeşimiz var. Ne demek o? Girl. Girl. Man, boy. Boy, man, girl. O zaman hangisi kız? Girl. Devam ediyoruz. Girl. Girl neydi? Kız. Süper. Aynen öyle. Bak iyi ki söyledin. Yoksa vallahi unutmuş. Süper. Bunlardan hangisi adam? Hangisi adam? Man. Woman. Kadın. Girl. Kız. Kız çocuk. Man. Adam. Erkek. Geçiyoruz. Hangisi kadın? Woman. Man. Girl. Hangisi kadın? Woman dediğini duyar gibiyim. Süpersin. Hemen tıklayalım. Ben bir kadın mıyım? Daha demin dediğim şey karşımıza çıktı. İspanyolca öğrenirken de ben böyle zorlanıyorum. Basit basit 4-5 kelime öğretiyor, sonra bir cümle. Şimdi bu cümle nasıl kurulacak? Ben de bilmiyorum. Ne yapacağız şimdi? Korkmayın korkmayın, biliyorum. Şimdi başlayalım. Kolları sıvıyoruz güzel bir şekilde. Şimdi hemen Word dosyamıza geçiyoruz ve şimdiki zamanda isim cümlesi nasıl kurulur? Ben buraya daha önceden öznelerimizi yazmıştım. Ben ne demekti? Ben. I.
Sen ne demekti? You. Ben, I. Sen, you. Biz ne demek? We. We. Siz. Siz de you. Onlar they değil maalesef. They. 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 Arkadaşlar, böyle bir kelime gördüğünüz zaman bunun the, the diye okunduğunu görmemiz gerekiyor. Madem bir dil öğreniyoruz, güzelce konuşalım. Mesela en çok yapılan hata. The boy. The boy. The. Hayır. The. The. The boy. D ile V arası bir ses gibi. V, D, The. İkisi arasında bir ses. O erkek. Ne diyoruz? He. O kadın. Ne diyoruz? She. Çok güzel. O cisim hayvan. Ne diyoruz? It. Çok güzel. It. Şimdi ben I. I am. Sen. You are. I am. You are. I am. You are. Tekrar edelim. I am. You are. Biz we are. We'de de are. Sizde de are. They are. O erkek. He is. Bir hata yaptım. Büyük i yok arkadaşlar. I'ya döner. She is. Okunuşu değişmiyor bu arada büyüklüğüyle. She is diye okumuyoruz. She is. She is. Bu arada is, Türkçedeki S. She is değil. She is. O cisim hayvan. It. Ne diyoruz? It is. Güzel. O zaman şimdi bir konu daha karşımıza çık. E yazıyorum ve bir konu. E ne demek? E, N nedir yazıp soru işareti koyalım. Arkadaşlar, E ve N bir demek. Ben bir öğretmenim. I am a teacher. Peki hocam, efendim neye göre E, neye göre N geliyor? Hemen anlatalım. Eğer ki buradaki gördüğümüz gibi bunların hepsi ne cümlesi? İsim cümleleri. Şöyle kocaman bir başlık atalım. Bunlar şimdiki zamanda isim cümlesi. İsmimizin baş harfi eğer ki sesliyse an gelir. Örnek an umbrella. Ne demek umbrella? Bilen var mı? Evet, doğru. Aynen öyle. Şemsiye. Peki ismimizin baş harfi sessiz harfse ne olacak? E. A boy. A woman. A apple. Hocam, efendim apple yazdınız. Apple A ile başlıyor. Bir de E yazdınız. Fark ettin mi? A sesli harf mi? Sesli harf. E yazabilir miyim? Yazamam. Süpersin. Gözünden kaçmadı. Güzel. O zaman bunu nereye yazıyoruz? Kare yazıyoruz. A man. I am a teacher. You are a student. Student. Sen bir öğrencisin. Bunları benimle birlikte lütfen yazın.
Öğrencisin. I am a teacher. Ben bir öğretmenim. I am a teacher. You are a student. Çok güzel. We are. Şimdi arkadaşlar çoğullarda a, n kullanılmaz. Çünkü biz diyoruz. Bir kişi olabilir miyiz? Biz kaç kişiyiz? Çok kişi. Bir kişiyiz diyebilir miyiz? Diyemeyiz. O zaman ne diyoruz? We çoğul olan you ve onlarda a, n kullanılmaz. We are doctor. Bir şey eksik oldu. Şimdi biz doktor. Doktoruz arkadaşlar. Bunları da ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Şimdilik S takısının bizde isimlerde S takısı eklediğimizde onların bizim Türkçedeki ler, lar. Bizler doktoruz. You are engineers. Hocam S koydunuz. Evet. Neden? Siz mühendissiniz. You are engineers. Engineers. Siz mühendissiniz. You are engineers. They are girls. S koydunuz. Evet, çünkü onlar. Onlar kız çocuklarıdır. He is a boy. O bir erkek çocuğu. She is a girl. Güzel. She is a girl. Arkadaşlar bu arada bu büyüklerle küçükleri lütfen karıştırmayalım. Bilerek yazdım iki tane. Is, is değil. Büyük olduğunda I olduğunu, küçük olduğunda i olduğunu göstermek için yazdım. Lütfen bunu karıştırmayalım. She is a girl. O bir kız. It is a dog. It is a dog. O bir köpek. Şimdi arkadaşlar olumsuz cümle. Olumsuz cümlelerde am, is, are, am, is, are'dan sonra arkadaşlar ne gelecek? Not. Arkadaşlar not bizdeki hem m, ma hem de değilim anlamına geliyor. Mesela I am not a doctor. I am not a doctor. I am not a doctor. Ben bir doktor değilim. I am a teacher. Ben bir öğretmenim. I am not a doctor. I am a teacher. Not a doctor. I am a teacher. He is not a student. O bir öğrenci değil. O bir öğrenci değil. He is not a student. He is not a student, but she is a student. But ne demek arkadaşlar? Ama he is not a student, but she is a student. O bir öğrenci değil, erkekten bahsediyorum. Ama o bir öğrenci. Kızdan bahsediyorum. Soru cümlesine geçelim arkadaşlar. Soru cümlesi. Soru cümlesine geçmeden önce şunu da gösterelim. Kısaltmalar nasıl oluyor? Am ile ilgili bir kısaltmamız yok. Yani şöyle bir şey yapmayın. Yukarıdan kesme işareti koyup da amn't diye bir şey yapmayın. Bu yanlıştır. Yoktur. Am not. Is. Güzel. Yukarıdan kestim. T'mi koydum. Isn't. He is not. Hocam ben he is not demek istiyorum. Yanlış mı? Hayır, doğru. Hocam ben he isn't diyorum. Yanlış mı? İkisi de doğru. Bir de ne diyoruz? Are name'i koydum.
Kesmemi koydum. T'mi koydum. Am not. Amn't. Hocam hayır, böyle bir şey. Amn't diye bir şey yok. He isn't. She isn't. It isn't. Hemen cümlelerimiz neydi mesela? She is not a doctor. She is not a doctor. Yazalım bu cümleyi de. Is a mother. O bir doktor değil. O bir anne. She is a mother. Mother, not a doctor. She is a mother. Şimdi soru cümlesine geçelim. Soru cümlesinde de arkadaşlar şu şekilde oluyor. Soru cümleleri ikiye ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi olumlu soru cümlesi. Olumlu soru cümlesinde de şu şekilde yapıyoruz. Am, is, are başa geliyor arkadaşlar. Bakın büyütürken tabii ne var? Hata var hocam. İyi hocam. Ne olacak? Am I a boy? Ne yaptık? Am, is, are'ı başa getir. Is he an diyelim. Engineer. Is he an engineer? Is he an engineer? O bir mühendis mi? O bir mühendis mi? Hangi cinsiyetten bahsediyorum? Bana söylemek isteyen var mı? Erkekten. Neden? Çünkü he var. Are we? Hocam ben they demek istiyorum. Are'dan sonra they de gelebilir değil mi? Evet. Are'dan sonra you da gelebilir değil mi? Evet. Çok güzel. Are we teachers? Çoğul. Öğretmen miyiz? Olumsuz soru cümlesi yapalım hocam. Şimdi arkadaşlar burada dediğim gibi am not I a student? Ben öğrenci değil miyim? Sen doktor değil misin? Aren't. Ne yaptık? Yukarıdan kestik, T'yi koyduk. Aren't you a doctor? Kimden bahsediyoruz? Sen. Çoğul olsaydı ne gelecekti? Doctors. Ve e ortadan kalkacak. Aren't you a doctor? Aren't you a doctor? Sen doktor değil misin? Am I not a student? Ben öğrenci değil miyim? Am I not a teacher? Ben öğretmen değil miyim? Ben öğrenci değil miyim? Bir tane daha örnek yapalım. Yukarıdan kesmemi koydum. Isn't it a dog? Isn't it a dog? O bir köpek değil mi? Nasıl bir canlıysa. O bir köpek değil mi? Belki karanlıktır. Isn't it a dog? Isn't it a dog? O bir köpek değil mi? Oh my God. Isn't it a dog? Soru cümlesi. Aren't you a doctor? Isn't it a dog? Am I not a student? 2-3 tane ödev cümlesi yapalım. Ben bir öğretmen değil miyim? Sen bir işçi değil misin? Bir tane daha yapalım. Ben bir yöneticiyim. Ben bir öğretmen değil miyim? Sen bir işçi değil misin? Ben bir yöneticiyim. O bir öğretmen değil mi? Şimdi arkadaşlar Duolingo'daki o son yerimize de bir kontrol edelim bakalım. Ben bir kadın mıyım? Deniyoruz. Soru cümlesi. Am, is, are başa gelecek. Hangisi var? Am. Bir. Birden önce ben dediği için ne diyeceğiz? Ben neydi? I. Am I? Bir. Am I a? Ne diyoruz? Kadın.
Woman.
Am I a woman? Ben bir kadın mıyım? Am I a boy? Ben bir erkek çocuk muyum? Am I a girl? Ben bir kız mıyım? Am I a woman? Am I a man? Ben bir erkek miyim? Are you a woman? Are you a boy? Are you a girl? Are you a student? Ben kadınım diyor. Ne diyoruz? I am a Woman.
I am a Woman.
Güzel. Muhtemelen section'ımızı şu an bitirdik. Evet arkadaşlar, bu şekilde bitirmiş olduk. Duolingo bizim için bir basamak. Bunu bitirip sizinle birlikte daha ağır konulara hep birlikte. O zaman arkadaşlar, lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, İngilizce veya İspanyolca öğrenmek isteyen arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Bizi bir şekilde daha fazla insanın görmesini sağlarsanız o insanlar için çok güzel bir şekilde faydamız olur diye düşünüyorum. O zaman ne diyoruz? Take care of yourself and please study English. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. See you soon.